Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağım. Evet, kutularımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. İlk kutumuz bakalım ne çıkacak. Boş. Evet, on altınımızı aldık. Altın demişim, elmas pardon. kırk beş yazdı ve hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Ee, oyunun sesini kısayım şöyle azıcık. Evet, savaş kutusu açalım. Boş. Büyük kutu elli sekiz yazdı. Bu da boş. elli altın alalım. Savaş kutusu açalım. Büyük kutu elli yazdı, bir şey vermedi. Evet, altmış sekiz yazdı, gene bir şey vermedi. Şu büyük kutumuzu da açalım. yetmiş yazdı, bir şey vermedi. Mega'dan altı yazdı, bir şey verecek. Bir şey verecek. Karakterim çıktı. Cini çıktı arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.